Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam webinarımıza başlıyoruz. Webinar hakkında bilgi edinmek isteyenler için hemen kısaca açıklayayım. Şu an ekranda gördüğünüz gibi e, bu webinarda H G V Trade sitesini nasıl kullanacağınızla alakalı detayları vereceğim. E, ayrıca bunun dışında hisse, forex, kripto paralarda nasıl seçim yapıyoruz? Siteyi nasıl daha iyi kullanacağız? Ghost Fibo nedir? Ghost Fibo'nun önemli seviyeleri nerelerdir? Bunlara bakacağız beraber. H G V Trade lazeri nasıl kullanmalıyız, nasıl yorumlamalıyız bunu detaylı anlatacağım. YouTube videolarında bahsediyorum zaten. Ondan sonra bunun dışında uygulama olsun diye sizin seçtiğiniz herhangi bir sembolde yine birlikte analiz yapmayı öğreneceğiz. Bu analizlerde dip zirveler ve bu dip zirvenin nasıl kullanılması gerektiğini göstereceğim. Ee, benim siteyi anlatmamın dışında sizin nasıl kullandığınızla alakalı soru cevap yapacağız ve uzun bir webinar planlıyoruz. Umarım herkes için faydalı olur. Akşam saat dokuzda e, görüşeceğiz. Öncesinde hepinize mail adreslerinize e, katılım linklerini göndereceğim. Akşam görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. E, Kozal hissesine bakacağım. Ama bugün kısa tutacağım. Çünkü akşam webinarımız var. Webinarımıza daha uzun konuşacağız. Şimdi e, Kozal'daki en son görüntüyü önce bir uzun vadeyi açalım, bir tekrar bakalım Kozal'da uzun vade. E, biliyorsunuz artık düzenli analizleri izleyen arkadaşlar e, biliyorlar. Bizim burada yüz yirmi dokuz gibi bir ana kritik noktamız vardı uzun vade hesaplamasında. Bu uzun vade hesaplamasını şu an altında seyrediyor ve yaklaşık iki oldu. Üçüncü kapanışı da burada yapmış durumda. Eğer bu süreçte böyle devam ederse aşağıda yüz on beş seviyesini artık bizim için uzun vadeli destek dirençte kullanmak zorunda kalırız. Şimdi bu arada şeyi ekrana atmadık ama onu da atalım. H G V Trade lazeri de ekrana atalım ve direncine bakalım ne durumda diye. Ve e, lazere baktığınız zaman lazer aslında şurada size bir e, güçte zayıflama olduğunu söylemiş. E, bu bölgeden itibaren de burada destek noktasında tutunamadı ve iki üç mumdan beri burada devam ediyor ve hala lazer zayıf. Ama burada lazerin tabii ki neyine de dikkat etmeniz gerekiyor. Yatay bir e, noktaya döndü. Dolayısıyla yataya dönmüş, güçsüz de olsa burada bir toparlanma bekleyebilir miyiz acaba dediğimizde hemen ne yapacağız? Şuradaki orta vadeye geçeceğiz. Hızlıca orta vadeye bakayım. Kısa tutacağım videoyu bugün.
Ee, akşam hazırlığı için. Orta vadeye bakalım. Orta vadede biliyorsunuz ki her zaman benim en sevdiğim bölgelerden bir tanesi geçiş bölgesi. Gözümün önüne geldiğinde e, daha rahat bir şeyler görebiliyorum. Çünkü geçiş bölgesi benim için e, bir kanal yaratabiliyor. Burada bakın şöyle bir kanal var. E, trend zayıflamış olmasına rağmen trend zayıflamış olmasına rağmen hala bu geçiş bölgesinin üzerinde, şurası özellikle şu bölgeler bizim için önemli bölgeler. Yani yüz yirmi dört seviyesi buraya gelmemiş durumda. Ki geri çekilmelerde bu üst desteği kullanması çok önemli değil. Hatta başka bir renkle çizelim orayı. Daha e, net görünsün. Şöyle mavi yapalım. Şu bölge, yani şu üstteki destek bölgesi bizim için doğal karşılanacak bir şey. Kritik bölgemiz alt tarafta yüz yirmi iki seviyesi. Yani bu iki bölgeyi aşağı kırıp geçmediği sürece hissenin buralardan tekrar gelip yukarı yönlü bir toparlanmasını izleyebiliriz. Ama dediğim gibi e, izleme yapmamız lazım. Hepiniz şunu bekliyorsunuz: çıkacak ya da inecek. E, arkadaşlar bunu bilebilen hiçbir insan yok. Zaten bunu kim biliyor olursa e, gelip de burada size uzun uzadıya anlatmaz. Kendisi işlem yapar. Ben size daha çok bir strateji öğretmek anlamında videoyu çekiyorum. Dolayısıyla yüz yirmi dört ve yüz yirmi iki seviyesi şu an takip edilebilir seviye olarak görünüyor. Biraz önce şurada uzun vade hesaplaması vardı. Orayı da takip etmenizde fayda var. Tekrar onun görüntüsünü getireyim. Uzun vadeyi açayım. Yukarıda da bizim yüz yirmi dokuz seviyesi hala Kozal'da geçerlidir arkadaşlar.